İşte o an Ayşegül. Ben oradaydım Ayşegül. Kardeşinin can çekişerek öldüğü an oradaydım. Hani sen geç kalmıştın, işte ben tam oradaydım. Hatırladın mı? İşte bu sana kardeşinden kalan hatıra. Takip ettim. Arkadaşlarıyla beraberdi. Sonra oradan ayrıldı. Peşine düştüm. Bir sokakta yürüyordu. Bir anda karşısına çıktım. Ateşin var mı diye sordum. Yoktu tabii. Ayşegül. Gözlerinin içine baktım. Gözleri aynı senin gibi küçük ve ürkekti. Öleceğinden habersizdi. Etrafta kimse var mı diye şöyle bir baktım. Kimse yoktu. Bir anda böyle gırtlağına yapıştım. Duvara yasladım. Gıkı bile çıkmadı. Evet. Tam olarak böyle oldu.
O daha çocuk sayılırdı.
Çocuk mu? Bana bayağı direndi. Tahmin ettiğimden daha güçlüymüş. Gerçi yani ölüm korkusu adama her şeyi yaptırır. Yani ondan olabilir tabii. Olabilir tabii.
O daha çocuktu.
Ayşegül, sesini bana öyle yükseltme.
Bunun cezasını çekeceksin. Sana yemin ediyorum.
Bak kızıyorum ama.
Çözsene ellerimi. Ellerimi çözsene cesaretin varsa. Çözsene.
Bak çok istiyorsan sana söyleyeyim. O da seni çok seviyordu. Hatta son anda bile. Evet, seni telefonla arıyordu. O son anda bile.
<laughs> Anlat lan. Anlat, anlat. Hiçbir ayrıntıyı kaçırma. Geberip giderken vicdan yapmak istemiyorum.
Meltem'i birazdan getirecekler. O zaman seninle işimiz bitecek.
Ama benim seninle işim bitmeyecek. Yaptıklarının cezasını çektiğini görene kadar bir yere gitmeyeceğim ben.
Ne oldu? Canın mı yandı?
Sıkıştım.
Dayan.
Tuvalete gitmek istiyorum, o kadar.
Dayanırsın.
Ne oldu? Kaçarım diye mi korkuyorsun?
Saçmalama.
Hadi ya. Hadi ne olur tuvalete gideceğim sadece, o kadar hadi.
Kapıyı kapatmadan işini hallet ama.
Sen de ne korkakmışsın be.
Canımı sıkma.
Allah'ım yardım et. Yalvarıyorum yardım et.
Ayşegül, neredesin? Hani küçükken bir oyun oynardık biliyor musun? Soğuk sıcak diye. Sıcak, sıcak, sıcak. Hadi yorma beni. Daha güçlü vurmalısın. Seni de kardeşin gibi öldürmek istiyordum ama sen böyle istedin.
Ayşegül!
Ölmemişsin. Ölmemişsin, ölmemişsin. Ölmemişsin. Ölmemişsin.
Geldim, geldim. Geldim, geçti, hepsi geçti, geldim. Geldim, buradayım. Ayşegül.
Çekil.
Ayşegül dur, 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 dur. Sakin ol.
Çekil.
Ayşegül. Sakin ol. Bana bak. Sakin ol. Öldü gitti geberdi işte, boş ver.
Öldü mü?
İnşallah.
Ben katil mi oldum?
Hayır Ayşegül. Sen katil olmadın. Sen bizi korudun. Bizi korudun sen.
Nabız atıyor. Yaşıyor, ben kurtarabilirim onu.
Ayşegül buraya gel. Buraya gel Ayşegül.
Dur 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 dur. Dur dur dur.
Ayşegül geberdi gitti, bırak.
Dur, ben katil olamam. Kardeşimi öldürmüş olsa bile. Kardeşimi öldürmüş olsa bile.
Ne dedin sen?
Benim kardeşimi öldürmüş. Ölmeyeceksin. Ölmeyeceksin, dayan. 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 Kurtarabilirim ben. Dayan.